Ne yapıyorsunuz lan? Evet. İlginç değil mi? Bugün H dört oynamıyoruz. Bugün Hearts of Iron dört oynuyoruz. Çok ilginç bence. Hearts of Iron dört ve gördüğünüz üzere mod yok. Vanilla haritası. Peki bugün ben sizin karşınıza niye sarı sarı giyinip e, Vanilla Hearts of Iron dördü açtım diye soracak olursanız cevap basit. Bugün Hearts of Iron dört oynayacağız. Öncelikle uyarayım size. Ben e, bu oyunu yalnızca Kaiserreich ve e, World War Redux gibi modlarla oynarım. Yani ben Vanilla Hearts of Iron dördü fazla sevmem ve oynamayı tercih etmem. Bunun sebebi oyunun kendisini sevmemem değil. Oyunu becerememem. Ve e, bugün oyunu beceremediğim halde hilesiz Iron Man bir şekilde oynamaya çalışacağız. Fakat biz normal Vanilla Hearts of Iron dört'te oynamayacağız. Bir mod yükledim. Kaos modu. Kaos F R galiba. Neyse linkini alta koyarım unutmazsam. Abi bu mod nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi amacımızı söyleyeyim öncelikle. Amacımız Dünya Savaşı'nı Almanya olarak sonlandırmak. Bunu nasıl yapacağız? Dediğim gibi iyi bir oyuncu değilim ben. Bu oyunu anlamam. Hani Yalta Konferansı'nda görebiliriz açıkçası. Ya kaybedeceğiz ya kazanacağız. Ama bir şekilde, ama bir şekilde bu Dünya Savaşı sonlanacak. Peki bahsettiğim Kaos modu nedir? Bunu anlatayım önce. Abi oyunda her otuz beş günde bir rastgele bir event gelecek. Ve bu event lehimize olabilir, aleyhimize olabilir. İnanılmaz e, bir büyük bir kumar. Hani bütün eyaletlere e, petrol de verebilir. Aynı zamanda ülkemizde otuz altı farklı iç savaşa çıkarabilir. Veyahut iki bin consumer goods verir, ne bileyim. Ya oyun bizi oynuyor yani açıkçası bu modda. Ve bu modla beraber, bu modda zulüm çeke çeke amacımız gelip ya Moskova'ya girmek ya da Rusların Berlin'e girmesini izlemek. Allah utandırmasın. Yani gördüğünüz üzere hep e, Kaiserreich falan filan. Ve hiç gördüğünüz üzere hiç e, Iron Man yok. Evet, Eventment, Evenement. Her otuz beş günde bir bize berbat eventler gelecek. Evet, dediğim gibi ben Vanilla Hearts of Iron'ı bilmiyorum. Ben genel olarak Hearts of Iron dördü bilmiyorum. Allah utandırmasın ya. Bir şey değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Astır bir ziyaret ben. Bu oyunu hiç bilmiyorum ki oğlum, ben ne araştıracağım? Ben uçak kullanmayı bilmem. Tank kullanmayı bilmem. Aa, ilk eventimiz geldi. Evet, ilk eventimiz geldi. Ananızı s**. Tövbe estağfurullah. Evet, bize İtalya'ya girdiler. Bana girdiler. Ve e, daha dakika bir. Ya durun lan, ne yapıyorsunuz? <laughs> Koyayım ya, dakika bir daha ya. Of. Lan ülke gidiyor. Ben bu oyunu bilmiyorum bile. Ben niye?
Eee ne event verelim? İki gün kaldı. Berlin gidiyor. Event var çabuk. Orduyu yakaladı. Orduyu sırkıladı. Ee, şu şekilde bir savunma hattı çizelim. Zira en son işgal edildik. End siege yapacağım. End siege. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum ya. E İngiltere kardeş. Hah, event geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Tamam. Fena değil. Fena değil. Political power'ımız eksi düşecek. Ama yani kötü değil. Ren'le Renline'da girdik. Adam olun lan bizim burası. Evet. Yine bir event geldi. Of. Daha kötü ne olabilir dedikçe daha kötüsü başımıza geliyor. Hadi bakalım. Evet. Nükleer verdi bize. yüz tane nükleer bombamız var. Ee, güzel.
Benim çocuğum savaş hukukuna uyacak ve sivillere zarar vermeyecek.
Hmm. Eğer işgal ettiğimizde bize karşı huzurlu olacağız o zaman galiba. Anlamadım. Veyahut şu andaki kimleri işgal ediyorsa yani gördüğünüz üzere huzur var, bereket var. Yeni event geldi. Evet. Bize de verdi mi? Sovyetler Birliği biraz eğlenecek. Umarım seks olursun Rusya. Oh, Romanya'da girmiş. Çok eğlenceli. Uğraş dur pezevengin evladı. Ö, ö, bismillah. Kirin neresi? Nereye vurdunuz lan yine? Abi yine Japonlar yemiş ilk önce ya. Ya yine Japonlar yemiş önce ya. Yazık lan. Ben Bilbao yürüyorum. Siz takılın orada. Hah, yine event. No, bu event gelmesin. Bu event istemiyorum. Evet, tüm demokrasilerle savaşa girmek üzereyiz. Yine yeni yeniden. Evet, İtalya'ya girmeye başladılar. Daha bismillahirrahmanirrahim. Amanınızı sikeyim ya. Of. Hepsi bize gireceği için Polonya haricinde sağ olsunlar. Nükleer yemeyelim. Lütfen nükleer yemeyelim. Yeni event geldi. Military Factory ya, biliyor musun? Ananızı s**. Aaaa! Aaaa! Beni niye vurdular? Aaaa! Vurmayın artık beni ya. Aaaa!
Lan Berlin'i vurdular. Yeni event geldi. Teşekkür ederim. Lazımdı. İsveç'te mi savaştayız? Ananızı s**eyim ya. O cephe kapanmayacak ya. Geçme karşıya, geçme, dur. Yerinde dur. Öyle değil amına koyayım. Aha, yeter artık o vurmayın bu Berlin'imi ya. Ananızı sikeyim. Polonya savaşa girdiğinde ben öyle bir yiyorum ki. Polonya savaşa girdi. Nine! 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 Orduyu Ren Nehri'nin doğusuna çekin. Breslav'ı korun. Breslau verilmez. Düşmana verilir mi Breslau gibi güzel bir yer? Ananızı s**eyim ya. Oo, hale bak ya. Koskoca Almanya'nın düştüğü hale bak. Güzel. Resistance geldi. Oyun patladı galiba lan. Uğraşın. Uğraşın durun çocukları. <laughs> Ya yeter artık, nükleer atmayın bana ya. Ananızı s**. Gabon'da faşist iç savaşı çıktı, anlıyorum. Ben yine nükleer yedim bir yere ya. Ben yine nükleer yedim bir yere ya. Ya, istemiyorum ya. Abi Regional Defense'tır, Zart'tır. Allah bilir yine geldi event olarak. Oğlum trenlerimizi falan vuruyorlar. Arnavutluk ittifaka geliyor ya. O hepsinde faşizm ve komünizm arttı. Lan ordular arasında bağlantı kopacak. Memleket bölünecek. Oğlum inanılmaz kuzeyli piçler yüzünden ülke bölünüyor. Abi ben bir tane daha nükleer yedim değil mi? Münih'e yedik bu sefer. Oo. Geri aldığımız gibi. Geri aldığımız gibi nükleer yedik ya. Prag'a da giremedik zaten. Gelelim Almanya'nın haline. Almanya Fallout'a döndü. Ülkede anasını s**ler ya nükleerlerle ya. Hala atıyor şu ya. Atma ya. Ulan ben Hitler halimle bu savaştaki en masum insan benim lan. Bak hala atıyor ya. Hala atıyor. Atma şu nükleer. Mahvettiler ülkeyi ya. Ben mi ofensifim burada? Danzig'i almış. Koydum en azından. Şu ordularını bir patlatayım senin. Göt herif. Yürüyün lan Varşova'ya. Yürüyün lan Krakow'a. Giriyoruz bir yerlere artık. Fecal'in Kasım Mekkul. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ya yürü lan Varşova'ya giriyorsun hadi. Bunların tripleriyle mi uğraşacağım ben? <laughs> Vurmayın artık. Ne olur ya. Vurmayın ya. Allah belanızı versin ya. Ülke kalmadı ya. yirmi bir diyor. Trenim yok çünkü trenim yok ya. sekiz tren ne demek ya? Nasıl ülkenin ya? Eee şimdi neyi başkent yaptın?
Ya yaptın mı? Ha, Gladswik yapmış. Avrupa'da kartlar yeniden dağıtılıyor artık şu saatten sonra. Bir an evvel şu artıkları da temizleyelim ki. Ah, Romanya var. Ya Berlin önlerine gelmişler ya. Ya vurmayın artık. Memlekete istediğin kadar fallotu çevirin. Ben teslim olmayacağım bu savaşta. Çekoslovakya'yı bir alsam var ya. Çekoslovakya'yı bir alsam rahatım. Yine event gelecek. Ver. Ver hadi event'i. Heh. <gasps> Ne değişti? Ama Triumph in France demişti. Hayallerin oyunu, orospu çocuğu oyun. Ben ne ara Paris'e girdim? Ben nasıl Paris'e girdim acaba ya? Teslim oldu be. Aptallar Birliği girsenize şuraya artık. Salak sürüsü. Adamlar oyunu bitirecek. Aksisi dağıttı oyun. Ha yok, sadece Aksis değil. Tüm ittifakları dağıttı. Tabii ittifaklar dağıldığı için yalnız kalan götlerin hepsini yediler. Ne geldi Allah bilir. Ne? Al geri, bana ne amına koyayım? Orada askerim var zaten. Ben yetişemem oraya. Artık kaynak bekleyeceğiz şu halde ya. Alamadık var e, Prag'ı. Gitmenin de bir anlamı yok bu haldeyken. Boş topraklara mikrolaya mikrolaya hayatımızı devam edeceğiz şu anda. Çünkü yani gördüğünüz üzere askerin elinde tüfek yok. Ve askerin elinde tüfek olmaması bildiğiniz üzere e, bu tür olaylarda iyi bir şey değil. Free trade geldi. Çok güzel. Ben onu alırım geriye. Evet, yeni bir event daha geldi. Hayır ya. Oyun patladı. Bakın üst üste çok fazla şey geldi. Abi yine Enzik pozisyonuna geçebilir miyiz? Ananızı s**eyim. Teslim olmuşum. Evet, Hitler Führer bunkerde kafasını sıkarak intihar etti. Ee, Böyle işte ya bu kaos modu da. Ne yapacak? Ne yapacağız? Ben bilmiyorum. Ah güzel Almanya'm ah. Nasıl kıydılar sana. Evet, Hitler emekli olmuş artık ah be. Kim geldi başa? Karl Dönitz mi? Yok. Felix Schneider.
Ich melde, der Führer ist tot.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.